Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü. Simten gonca fem.
<clears throat>
Melda?
Ne o? Eski aşklarını hatırladığında efkar mı dağıtıyorsun?
Yapma be, ne alakası var Allah aşkına? Ya şu Romeo Juliet oyununa bir müzik seçemedik, ona yanıyorum.
Oyuna müzik de mi koyacaksın?
Tabii canım, jüri üyeleri de etkilenir. E, aşk piyesi bu yani sonuçta. Müzikle beraber çok daha etkileyici olur.
İstersen Üsküdar Musiki Cemiyeti'ni çağıralım, onlar arada çıksınlar.
Melda ne olur yapma Allah aşkına.
<laughs> Şaka yapıyorum. Eğer koyacaksak klasik müzik olmalı. Mesela Mozart, Ravel, Mendelssohn gibi.
Melda işte ben bu yüzden sana aşığım.
E, oyun klasik bir oyun, klasik bir müzik olsun dedim.
Tamam. Öyle yapalım. Ya bir hafta kaldı. Peki nereden bulacağız kasetleri? Hangi C D'leri seçeceğiz? Ne yapacağız?
Sen onu bana bırak. Ben bu akşam evde arşivime bakar, uygun bir şey bulurum.
Gerçekten mi? Çok teşekkürler Melda. Sağ ol.
Çay içmeye gideceğim. Hadi gel sen de.
Ben buraya söylemiştim ama... Hadi geleyim be, rahat olur. Kantinde rahat olur.
Pardon Fatma Hanım. İki hamburger bir kola alabilir miyim? Kurt gibi acıktım.
Tamam, getiriyorum.
Oo, kimleri görüyorum.
Esas ben kimleri görüyorum? Dilaver Bey, siz ofisinizden çıkar mıydınız?
Melda Hanım rica ederse emir büyük yerden geldi demektir. Çıkarım tabii ki.
Ama çıkmanız lazım. Çünkü okulun kalbi burada atıyor. Öğrenciler, öğretmenler ders dışında zamanlarını burada, bahçede, kantinde geçiriyorlar. Bir okulda bir güzellik mi var, bir sorun mu var? Hepsi en iyi burada anlaşılıyor.
Tabii ya, tabii tabii.
Oo.
Ha.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Koçum hepsi senin mi?
Kahvaltı edemedim, çok açım.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Çok haklısın Melda.
Birer çay daha içer miyiz?
Alırım ben.
Ben bir kahve alayım. Nedense bir rehavet çöktü üstüme. Hala uykum açılmadı galiba.
İyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim.
Fatma Hanım, şey bize iki çay, bir kahve alabilir miyiz?
Tabii hemen getiriyorum.
Koçum kahvaltıyı böyle hamburgerle falan geçiştirme Allah aşkına. Çok sağlıksız.
Sormayın müdür bey. Bekarlık işte. Ah ah anneciğim olacaktı. Kahvaltıda rafadan yumurta, bal, peynir, köy kahvaltısı. Of.
Benim anne de bana salçalı ekmek yapardı.
Aha.
Öyle demeyin. Hem zaten milli yemekti o. Her çocuk da onu yerdi.
Evet.
Şimdi hiç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.